Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta İkizler Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta İkizler Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapılmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağım arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız ve dördüncü kartımız. Evet İkizler Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Dünya kartı. Vallahi benim favori kartım arkadaşlar. Sizin favori kartınız hangisi ise yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Doğru zamanda doğru yerde olduğumuzu söylüyor kartımız. Karttaki 4 figür amacınıza ulaşmak için ihtiyacınız olan her şeye sahip olduğunuzu hatırlatıyor. Büyük arkana kartlarının şans getiren kartlarından biridir. Eğer başarı istiyorsanız bizim tarafımızdan atılması gereken adımlar atılmak zorunda ki bu sayede başarı kaçınılmaz olacak arkadaşlar. Bu 4 figür 4 büyük meleği temsil ediyor. Sizi bir çembere almışlar. Elinizde 2 asa, ne istiyorsanız gerçekleşecek. Yeter ki isteklerinizin gerçekleşmesi için adımlarınızı atın. Yani durduğunuz yerde olmayacak bunlar. Her ne kadar mutlu son habercisi olsa da kartımız yeni maceralar ve aşılması gereken engellerin de yakın zamanda karşımıza çıkacağını bize söylüyor. Yine yakın zamanda çok güzel müjdeler alacağız ve beklediğimiz haberler olumlu olarak karşımıza çıkacak. Aşk hayatımızda da büyük engelleri atlatacağız ve bundan sonra bizim için her şey daha açık ve daha net olacak. Bazıları için evlilik, bazıları için nişan, bazıları için de ileriye dair kararlar alacağını söylüyor kartımız bize. Yani her konuda mutluluğa kavuşuyoruz. Özellikle maddi konularda da çok güzel haberler alacağız ve bu haberleri de kutlayacağımız bir haber olacak bu parayla ilgili de. İmparator kartımız. Bir elimizde asamız, diğer elimizde narımız, birimiz bin olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin ama özellikle aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Çünkü hayal kırıklığına uğrayabileceğinizi söylüyor kartımız bize. Uzun zamandır beklediğiniz ve gerçekleşmesini istediğiniz olayların olacağının müjdesini veriyor. Bu yüzden kurmanız gereken düzen için acele etmelisiniz ve ilişkilerinizi daha sağlam temeller üzerine kurmanız gerektiğini de söylüyor. Olayların seyri her ne kadar sizin istediğiniz gibi gitse de İkizler Burcu arkadaşlarım boşlamamalı, sürdürebilirliğini devam ettirebilmek için elinizden gelen her şeyi de yapmanız gerekiyor. Partnerinizle ilişkinizin geleceğini etkileyecek çok önemli bir karar vereceksiniz. Bu kararı bilerek ve isteyerek vermeniz gerekiyor. Para konusunda da kendinize dürüst olmanız şart.
Tılsım dörtlüsü başımızda, kucağımızda, ayaklarımızın altında tılsım yani paralar ve arkamızda da yükselen şehir, büyüyeceğimizi, sorunlarımızın çözüleceğini, önümüzdeki engellerin aşılacağını temsil ediyor. Para kazanmak bize yetmeyecek, açık ve net söyleyeyim. Daha fazlasını isteyeceğiz İkizler Burcu arkadaşlarım ama bu da bizi daha fazla yıpratacak ki böyle yıpranmaya can kurban. Ama tek sorun şu, kucağımızda tuttuğumuz tılsım gibi çok sabit fikirliyiz. Özellikle aşk hayatımızda bu bizi olumsuz etkiliyor. Bu yüzden daha ılımlı olmamız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Değnek Kralı. Hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar faydalanmanız lazım. Böyle düşünmeden plansız, programsız hareket etmek istiyorsunuz ama tam aksine daha planlı, daha programlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kendi menfaat ve çıkarlarınız için en yakınınızdaki insanları bile ezip geçmeniz gerekiyorsa ezip geçin. Toleransınız çok büyük ve burada kertenkele görüyorsunuz. Küçük ama düşmanlarınız var. Bunlar sizin safınızda. Dost kim, düşman kim, bu kendi menfaat ve çıkarlarınızı ön plana tuttuğunuzda bunlar tek tek ortaya çıkacaktır. Bu yüzden bunu da bir sınav olarak düşünün. Zirveye de olacaksınız, mücadelelerinizi kazanacaksınız ama bundan sonrası için olaylara nerede nasıl müdahale ederim diye çok iyi gözlemci olmanız gerekiyor. Partneriniz yoksa da hayatınıza güçlü bir arkadaş girecek. Bunu da açık ve net söyleyeyim. Sizin için 4 tane daha kart seçeceğim İkizler Burcu arkadaşlarım. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza. Joker kartımız, yani namı diğer deli kartımız. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Deli kartımız bize yenilikleri haber verir. Sıfır kartımızdır. Yenilikleri haber verir dediğim gibi yeni bir işe başlayabiliriz. Merak ve öğrenme isteğimiz bu işe çabuk alışmamızı sağlayacaktır. Bu yeni oluşumda bazı küçük tehlikeler olabilir ama karar alırken daha dikkatli olur ve bakış açımızı gözden geçirirsek bunların üzerinden geçeceğiz. Kolaylıkla geçeceğiz. Yaşayacağınız yenilikler arasında yenilikler karşısında şaşırabilirsiniz. Şaşkınlığınızı ve merakınızı da gizlemeyin. İçinizden gelen sese kulak verin. Açık olmanız çevreniz tarafından da karşılanacaktır. Neşeli, eğlenceli, dertsiz bir hayat sizi bekliyor. Şansınızı da çok iyi kullanmanız gerekiyor. Aşk hayatınızda bir belirsizlik yaşıyorsanız bunun en büyük nedeni partnerinizin duygularından emin olamaması ve sadece anı yaşaması.
Bu yüzden partnerinizle açık ve net konuşmamız gerekiyor arkadaşlar. Para konusunda da maddi gelirinizi arttıracak potansiyele sahipsiniz ama adım atmıyorsunuz. Bu konuda da adım atmanız şart. Maddi gelirlerinizin yükselmesi adına. Ama sıfır nolu kartımızdır. Bu yüzden eksiden artıya çıkmak için elinizden geleni yapın ama artıdan sıfıra düşmemek için de yapılmaması gereken, atılması gereken adımları atın lütfen. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tılsım Prensi. Şöyle söyleyeyim, hayatın bize sunmuş olduğu avantajlardan elimizden geldiğince faydalanmamız gerekiyor. Hayatımızda inişler çıkışlar olabilir. Bunları göz ardı etmeksizin ne istiyorsak gerçekleştirmek için adım atalım arkadaşlar. Olayların seyri dediğimiz gibi ne kadar hani istediğimiz gibi olsa da sürdürülebilirliğini devam ettirmemiz gerekiyor. Bu yüzden bizim için kolay ulaşılabilir olan yolları, kolay yolları, akıllı olan yolları seçersek daha mutlu, daha huzurlu olacağız. Özellikle parayla ilgili beklediğimiz haberler varsa kısa sürede elimize geçecektir. Maddi sıkıntılarımızın tamamı çözülecektir. Ve yardım yapmamız gerekiyorsa da bunu yapalım arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bunun karşılığını da alacağız ama her konuda alacağınız yardımlara dikkat etmenizi de öneririm. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kule kartı. Bu kuleyi iki arkadaş yapıyor. Oluşan hava şartlarından dolayı ikisi de aynı yere düşüyor. Bu yüzden enerjik ve hızlı olmanız lazım. Düştüğünüz yerden hızlıca kalkmak için. İlk başta sizin için kayıplar varmış gibi görünse de sonrasını kolaylıkla telafi edeceğiniz olaylarla karşı karşıya kalacaksınız. Bu yüzden karar verirken, seçim yaparken sizin için kolay ve akıllı olan yolları seçmeniz gerektiğini söylüyor kule kartı ki Değnek Prensi de aynı şeyi söyledi. Bir de hangi olaylarla karşılaşırsak karşılaşalım, nasıl olumlu yöne çeviririm diye elinizden gelen her şeyi yapmanız lazım. Ilımlı olmamız şart arkadaşlar. Maddi sorunlarımızı çözeceğiz ama maddi manevi sorunlarla karşılaşmak istemiyorsanız olabildiğince ılımlı olun. Boşanmak, ayrılmak gibi işleriniz varsa kolaylıkla halledebileceğinizi de söylüyor kartımız bize. Bunu sadece aşk hayatınız olarak düşünmeyin. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Daha iyi gelirli bir işe başlayabileceğiniz için şu anki işinizden de ayrılabileceğinizi temsil ediyor. Ilımlı olmak şart. Asılan adam. Bu adam cezadan dolayı değil, tamamen bilgelikten dolayı ters asılmış durumda arkadaşlar. Yaşantımızdaki her şeye farklı bakış açısıyla yaklaşmamız gerektiğini söylüyor. Özellikle eski alışkanlıklarımızdan vazgeçerek hayatı daha değişik görmeye çalışmamız lazım. Açığa çıkaramadığımız duyguları bastırmaktan vazgeçmemiz gerekiyor. Yaşantımızı gözden geçireceğiz. Çünkü kaçırdığımız küçük ama çok önemli detaylar var ve bunlar bizi yanlış yönlendiriyor. Bunları bulacağız, çıkartacağız. Yeni planlar yaparak hayatımıza yeniden yön vermemiz şart arkadaşlar.
Başta ilişkiniz olmak üzere farklı bakış açılarıyla yaklaşmanız gerekiyor. Para konusunda da tepe taklak olmak istiyorsanız, olmak istemiyorsanız yatırımlarınıza çok dikkat edin derim. Ama en önemlisi yaşayacağınız ayrılıklar karşısında, atacağınız adımlar karşısında, girişimlerinizin olumlu sonuçlanması adına her konuda farklı bakış açısıyla yaklaşmanız gerekiyor. Evet, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Açıklama kısmında göreceksiniz linkleri. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve TikTok hesabım. Oradan da arada canlı yayın yapıyorum. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.